Herkese merhaba, ben Ece. Nasılsınız? <laughs> E, haftanız nasıl geçti? Benim haftam bu hafta birazcık fazla uyuyarak geçti. <laughs> Çok fazla uyudum yani. Ama genel olarak güzel bir haftaydı bence. E, bugün sizinle konuşmak istediğim konu, çoğu kişinin e, yaşadığını düşündüğüm ve bu konudan da muzdarip olduğunu düşündüğüm bir konu. Bugün konuşmak istediğim konu zorbalık konusu. Zorbalık konusu kiminin e, kolaylıkla geride bıraktığı bir konuyken kiminin de hala e, önünde korkulara sebep olan bir konu olduğunu düşünüyorum. Yani biraz aşılması zor da olabiliyor kimi insanlar için. Tabii yaşadıklarına bağlı olarak da ya da karşısına çıkan insanların tekrar aynı olayları gündeme getirmesiyle de doğru orantılı olarak tabii ki e, ilerliyordur süreç. Ben yine e, birkaç soru hazırladım. Onların üzerinden gideceğim ve bu sefer bir tane farklı bir şey daha yaptım. Onu da konuşmaların e, sonralarında konuşacağız. Onu söylemeyeyim, birazcık sürpriz olsun. E, ilk soruyla başlıyorum o zaman. Bu arada ses farklı geliyor mudur, gelmiyor mudur hiç emin değilim ama kulaklığım değişti. <laughs> Ondan da çok küçük bahsedeyim. E, kulaklığımı makineye attık ve yıkadık. Öyle e, reis gitti yani. Yerine yenisi geldi yani anlayacağınız. <laughs> İnşallah bunun ses kalitesi de onunki gibi iyidir yani. Bu da böyle gereksiz bir bilgiydi. Şimdi soruya geçiyorum. İlk soru, bana göre zorbalık ne demek? Bence bir insana zorbalık yapmak ya da zorbalık benim için şöyle, bir insana hareketlerinizle, cümlelerinizle ya da zorbalık yapan bir insanın atıyorum arkadaşıysanız sessiz kalmak da bence zorbalığı o esnada desteklemek demek. Hani karşı koymamak, bunu engellemeye çalışmamak da bir zorbalık olduğunu düşünüyorum. Zorbalığı yapan kadar zorba değilsiniz ama sessiz kaldığınız için de bir noktada bence siz de bu, bunu desteklemiş oluyorsunuz gibi hissediyorum. Bilmiyorum, doğru olmak zorunda değil. Bu benim düşüncem. Bana göre zorbalık bu demek. Yani bir insanı rahatsız hissettiriyor olmak, ruhsal anlamda o insanı e, bunaltmak gibi de. Bilmiyorum, böyle bence benim gözümde. İkinci soru, zorbalığı kimler yapar? Zorbalığı e, her yaştan insan yapar. İş hayatına girdiğinizde patronlarınız da yapabilir. Okurken e, bir öğretmeniniz de yapabilir bunu. Bunu bir arkadaşınız da yapabilir. Yolda yürürken hiç tanımadığınız bir insan da yapabilir. Ailenizden de görüyor olabilirsiniz. Yani herkes yapabilir bence bunu.
Ama e, benim konuşmak istediğim e, esas kısım okulda arkadaşlarımızdan gördüğümüz zorbalık üzerine olacak. Küçükken, e, bu bu arada çok küçük yaşlarda da başlayabilir. İlkokulda da başlayabilir, ortaokulda da başlayabilir, lisede de başlayabilir ya da ilkokulda başlayıp e, sonrasında da devam edebilir ya da atıyorum ortaokuldan sonra lisede hiç zorbalık görmeyebilirsiniz. Yani tamamen çevrenizdeki insanlarla ve sizin e, çevrenizdeki insanlara karşı tutumunuzla da alakalı olabilir. Küçük yaştakilerden bahsedecek olursak, küçük yaşta çocukların ne kadar patavatsız olduğunu biliyoruz hepimiz bence. Tabii ki olmayanlar da vardır ama genelde çocuklar çok söylediklerinin önünü arkasını düşünmezler ve ilk e, düşündüklerini dile getirirler. Mesela saçınız güzel değilse saçın çok çirkin diye sana kolaylıkla söyleyebilir. Bunu e, büyük yaşta bir insana yaptığında büyük bir insanı e, etkilemezken kendi yaşıtı olan bir insanı e, etkileyebilir bu durum. Bu da işte zorbalık oluyor zaten. Ben şimdi e, şundan da bahsetmek istiyorum. Yani küçükken size zorbalık yapan bir insan ileride de e, yapmak zorunda değil. Yani o insanlar da büyüyorlar. Hani küçükken belki bunun sebepleri arasında arkadaşları tarafından e, o şekilde bir dikkat çekmişse ya da o şekilde alkış tarzında bir destekleme gördüyse ya da başka bir şekilde onu devam ettirmek istiyor olabilir. Bunu bir oyun olarak görüp sizle uğraşmak ona keyif veriyor olabilir. E, ya da ne bileyim kendisindeki eksiklikleri fark edilmesin diye başka bir insana o konuda odağı yönlendirebilir. Hani çok fazla sebepten kaynaklanıyor olabilir ama ileride o insanla belki tekrardan konuştuğunuzda o insanı değişmiş olarak da bulabilirsiniz. Yani her insan o şekilde devam etmiyor. O yüzden size küçükken zorbalık yapan bir insan varsa ileride onunla, ya tabii ki zorbalığın ne boyutta olduğu çok önemli burada. Hani ben bir laf atmışsa mesela atıyorum, e, hani bunu çok bence büyütmeyin. Ya da ne bileyim o insanla arkadaş olmak zorunda da değilsiniz tabii ki. Bu sizin tamamen size kalmış. Ben şu anda e, belli bir t-, e, şey kafamda canlandırdığım olay üzerinden konuşuyorum ama sizin yaşadığınızı tabii ki bilmiyorum. Siz kendiniz için en iyisini daha iyi karar verirsiniz. Eğer e, kendinizin hikayenizle alakalı bir e, konuşma, e, benimle konuşma yapmak isterseniz bunu e, yoruma yazarak da belirtebilirsiniz. Orada daha belki detaylı güzel konuşabiliriz. Burada e, sizi tanımadığım için belli bir kişiye yönelik konuşamıyorum. Aklıma ilk gelen genellikle karşılaşabilecek durumlar üzerine daha çok konuşmaya çalışıyorum. Ama tabii ki söylediklerimde eksik ya da sizin yaşadıklarınıza uygun olmayan şeyler de olabilir. Siz kendi hikayenize göre alın benim dediklerimi.
Bence zorbalığın e, şeyi ne, ilacı ne? Bana kalırsa zorbalığın ilacı zaman. Yani zamanla aşabileceğinizi düşünüyorum. Belki e, okul değiştirerek, e, sınıf değiştirerek bu süreci daha minimuma indirebilirsiniz ama gideceğiniz yerde de yaşamayacağınızın bir garantisi yok. Ama çevrenizde iyi insanlar da olacaktır. E, yani hiçbir zaman karamsarlığa düşmeyin. Burada ben şunu yaşadım, burada da yaşarım gibi düşünmeyin. Yani çevrenizde iyi insanlar da olacaktır. O insanların dediklerini, sevdiğiniz insanların dediklerini önemsemeye çalışın. Sevmediğiniz, yani sizin çok değer vermediğiniz insanların söyledikleri çok aşırı umurunuzda olan şeyler olmasın. Eleştirin, eleştirinin ne sebeple size yapıldığını bence asıl önemseyin aslında. Yani sizi yargılamak ya da böyle sizi küçük düşürmek için mi biri bu cümleleri kuruyor, yoksa sizde gerçekten bir yanlış bir şey olduğunu sezdiğinde sizi e, yani yapıcı bir eleştiri olarak mı yapıyor bunu? Yapıcı olarak mı yoksa yıkıcı olarak mı yapıyor bu eleştiriyi? Bence bunun ayrımını yapın öncelikle. Eğer yapıcı olarak yapıyorsa e, dikkate alabilirsiniz. Kendi süzgecinizden geçirerek dediklerini e, önemseyebilirsiniz. Eğer yıkıcı olarak yapıyorsa hiç önemsemeyin bence. Yani zaten amacı belli. Hani siz kendinizi daha iyi tanıyorsunuz. Eğer sizi seven, sizin değer verdiğiniz insanlar da sizi tanıyorsa bence hiçbir problem yok. Ama diyorsanız ki ben çevremde yanlış anlaşılmak istemiyorum, o insanı birebir kenara çekip bence konuşabilirsiniz. Yani şey diyebilirsiniz. Ya sen bana niye bu konuyla alakalı sürekli böyle konuşuyorsun? Seni rahatsız eden nokta ne? Beraber bir ortak yol bulalım deyin. Ve eğer karşınızdaki gerçekten tek başına anla, yani tek başına olduğunda anlayışlı bir insansa e, sizi dinleyecektir ve belki önemseyecektir ve bu problem çözülecektir. Ama bence konuşursanız bir şey kaybetmezsiniz yani. Ama o insanla birebir konuşmanız bence çok daha mantıklı bir seçenek olur. Çünkü e, arkadaşların yanında belki değişen bir insandır. Özellikle küçük yaştaysa bu çok olağan bir durum yani. E, tek başına yakalarsanız, tek başınıza hani kenara çekerseniz hem o rencide olmamış olur. Hani belki olur da kırıcı bir şey siz söylersiniz. O rencide olmamış olur. Ya da o size karşı yine kırıcı bir kelime söylerse bu sefer siz rencide olmazsınız ve birebirken daha iyi iletişim de kurabilirsiniz. Hani dikkatiniz birbirinizde olur. Bence bunu bir deneyebilirsiniz. Size demiştim ya bölümün başında size bir şey hazırladım diye. Hazır, hazırladım demiş miydim hatırlamıyorum ama bir şey hazırladım. O da şu. Ben arkadaşlarıma, kendi sınıfımdaki arkadaşlarıma anket gibi bir şey hazırladım. Öyle çok ciddi bir şey değil. Ben tamamen konuyu e, Güzel bir şekilde ele alabileceğim sorular sormaya çalıştım. Bu arada ben bu anketi yapalı bayağı oldu. Ee, bir ay olmuş mudur bilmiyorum. Olmuş da olabilir. Ama ondan sonra hiç podcast çekemedim zaten. Bugün de boş vaktim varken dedim ki yapayım dedim. Bunu aslında bayağı önce sormuştum ama şu anda yapacağım. Bu arada bugünün tarihini vermedim ben. dokuz Ocak Pazar günündeyiz. iki bin yirmi iki yılına girdik ve saatte yirmi iki sıfır beş. Şimdi ben bu anketten bahsedeyim birazcık. Ben bu anketi bizim sınıfımızda kız çoğunluklu, erkekler çok az. sekiz kız ve üç erkek üzerinden yaptım. Ee, şimdi burada önümde kağıtlar var. Bu kağıt hışırtıları gelebilir bir miktar. Eğer rahatsız ederse özür dilerim. Ee, ben sırayla buradaki insanların üzerinden konuşa konuşa da konuyu, e, daha güzel kavrayabileceğimizi düşünüyorum. Bilmiyorum, böylesi daha iyi olurmuş gibi geldi bana. Şimdi ben burada kağıtları, e, okuyarak gideceğim. Bir tane er-, erkek, erkeklerle başlıyorum. Erkekler çoğunluklu olarak üç kişi de, e, iki tanesi zorbalığa uğramamış. Sadece bir tanesi zorbalığa uğramış. Tabii ki ben bu arada buradaki kendi sınıfımdaki kişilerden genele vurmak gibi bir şey yapamam. Mümkün değil. Belki başka bir sınıfta yapsam erkeklerin hepsi zorbalığa uğramış olacaktı ya da hiçbiri uğramamış olacaktı. Ben sadece kendi yakınımdaki insanlar üzerinden bunu yaparak hani sizin yalnız olmadığınızı da bilmenizi istiyorum. Ee, yani zorbalık inanın çok fazla çocuğun, e, geçmişinde ya da hala da yaşadığı bir problem. Hani yalnız değilsiniz, bunu bilin. Neyse, ben kağıtlara dönüyorum şimdi. Bu erkeklerden zorbalığa uğrayanla başlıyorum. Soruları okuyacağım. Bunu da, e, okuyarak gideceğim. Hayatında hiç zorbalığa uğradın mı cevabı evet oldu. Cevabın evetse kaç yaşında oldu? beşinci ve sekizinci sınıf arasında. Yani zaten ben bu arada baktığımda, e, şey, sınıfımdakilere baktığımda çoğunlukla zorbalığa uğrayanlar genellikle ortaokul döneminde, e, olmuş hep bunlar. Yani ortaokulda mesela ben kendimden de bahsedeceğim bu, e, şey kağıtları konuştuktan sonra. Ben de ortaokulda zorbalığa uğramıştım. Benim için de ortaokuldu yani. Hiç zorbalık yaptın mı? Hayır. Bu arada, e, bir şey daha dikkatimi çekti. Genelde zorbalığa uğrayanlar zorbalık yapmıyorlar. Yani genelde ben, ben buradaki kağıtlara baktığımda böyle bir şey gördüm. E, şeyden kaynaklı olabilir. Ya şey de çok bu arada burada doğru veya yanlış gibi bir şey söylemiyorum kesinlikle. Zorbalığa uğrayanların bir kısmı empati yapıyor ve ben başkasına zorbalık yapmam diye düşünüyor. Bir kısmı da ben zorbalık yaşadım, e, ben de karşımdakine, genelde başka bir insana yaşatmıyorlar. E, karşındakine o da zorbalık yapıyor tepki olarak. Yani bu ikisi iki seçenek Benim yaptığım kağıtlarda ortaya çıktı. Yani doğru veya yanlış ikisine de demiyorum. İ-, İnsanların yaşadığı şeyleri, duygularını sonuçta şu anda ben, ben de yaşadım ama onun yaşadıklarını onun gözünden göremem yani. Ee, buradan devam ediyorum. Ee, eğer zorbalığa uğradıysan sana ne hissettirdi? Tek başına olduğunu ve bununla baş etmen gerekiyormuş gibi hissettirdi demiş. Ee, bence bu çok normal bir duygu ya. Yani kendinizi çünkü özellikle çevrenizde size bu konuyla alakalı savunmayan, hani biri size zorbalık yaptığında size hayır deyip size sarıp sarmalamayan bir insan olduğun, olmadığında kendinizi yalnız hissetmeniz çok normal bu arada yani. Bir de özellikle ge-, genelde yaşlar küçük yaşlar olduğu için henüz daha karakteriniz oturmamış olduğu için kendinizi hep çevrenizdekilerin ağzından tanıyorsunuz. Çevrenizdekiler sizin için çok fazla olumsuz cümle kurarsa siz de kendinizi, e, o şekilde bir insan gibi tanımlamaya başlıyorsunuz. Ama ileriki yaşlarda siz kendinizi bildiğiniz için aslında çevrenizdekiler sizi o kadar da önem, e, ilgilendirmiyor yani. O kadar önemsemiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ya ben kendimi biliyorum, benim sevdiklerim beni biliyor. Senin dediklerin benim olduğum insanı değiştirmeyecek diyor. Bence bunu küçük yaşta da kazanırsanız hani çevrenizdeki yani de size dediğim gibi en başta da hani sizi sadece yargılamak için, sizi sadece zarar vermek için konuşan insanların dediklerini çok önemsemezseniz aslında konu büyü-, büyümemiş olur hem gözünüzde de. Neyse ben devam ediyorum. Ara ara bu şekilde gireceğim. Bu konuyu aşabildin mi cevabı evet olmuş. Ee, aşabildiysen şey sor, iki seçenek sunmuştum burada. Aşamadıysan neden, aşabildiysen nasıl diye. Aşabildiysen nasıl cevabı güçlü olarak ve kendimden başka kimseye değer vermeyerek demiş. Bence, e, bir süreliğine de olsa kendinizi hayatınızın merkezine koymak öyle bir zamanda sizi, e, çok iyi iyileştirir. Hani bunu uzun vadede yapmak belki, e, bencil, ileride karakterinize bencilliği oturtabilir. Hani, e, bu bence bencil, çok aşırı bencillik, e, iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Yani çevrenizdekileri de bir miktar önemsemeniz gerekiyor ama tabii ki kendi hayatınızdayken hayatınızdaki çoğu şey kendinize göre, e, ilerletmek durumundasınız. Bu yüzden de, e, kendinizin hayatınızın merkezine koymanız çok normal bir durum. Bu bencillik değil. E, öz sevgidir, öz saygıdır bu yani. Çünkü hayatınızın merkezine başka insanları koyduğunuzda öz saygınız da buna bağlı olarak düşüyor ve değersiz hissetmeye başlıyorsunuz. E, böyle bir şey de yaşayabilirsiniz ama bunlar da aşılıyor. Yani bunları da aşabilirsiniz. İsterseniz bu konu hakkında da konuşabiliriz hatta.
Diğer soruya devam ediyorum. Sana zorbalık yapanlarla tekrardan karşılaştın mı ya? Hayır demiş. Buna da iki seçenek sunmuştum. Karşılaştıysan ne hissettin? Onunla konuştun mu? Karşılaşmadıysan, karşılaşsan ona ne demek istersin? Ee, umurumda bile olmaz. Benim için bir hiçler, nefret bile hissettiremezler. Bu konuyla alakalı ben de böyle düşünüyorum bu arada. Yani, e, eğer o insanlar beni ikinci seçenekteki gibi, yani sadece zarar vermek için bunu yapan insanlarsa, bir insana, çünkü ben şunu düşünüyorum. Bir insana nefret etmek demek ona, e, sevmek kadar bir ilgi ayırmak demek. Onun her hareketini takip etmek. Ama sevmekten farkı şu. Severken bir insanı onun bütün hareketleri size olumlu bir etki yaratır. Yüzünüzü gülümsetir, içinizde kelebekler uçurtur belki ya da ne bileyim bu tarz duygular. Ama e, bir insandan nefret ettiğinizde onun her hareketi gözünüze batar. Sürekli böyle onun başarılarından, iyi yaptığı şeylerden sürekli siz içinizi böyle kötü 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 doldurmaya başlarsınız ve sürekli hayatınızı onunla kıyaslamaya başlarsınız. Yani bir insana aynı ilgiyi, aynı vakt, vakti ayırmak, sevdiğiniz bir insana göre, e, aynı vakti ayırmak demek ve size sürekli kendinizi kötü hissettirecek bir alışkanlık kazanmak demek bence böyle bir duygu. Yani onun yerine insanlardan nefret etmek yerine bir insanı sevmiyorsanız tamamen varlığını yok sayın yani. O insanı hiç önemsemeyin. E, inanın bir insana yapabileceğiniz en güzel şey bence yok saymaktır. Şu sözü unutmayın. Sizi hatırlayan en son insan öldüğü zaman siz de ölmüş olacaksınız. Yani siz o insanı sürekli hafızanızda yaşatırsanız o insan hiçbir zaman ölmemiş olacak. Ve siz bu insanı sürekli başka insanlarla konuştuğunuzda onların hafıza, hafızalarına da girdiğinde onlarda da ölmemiş olacak. Siz farkında olmadan bir insanı yaşatmış olacaksınız sürekli. Sevmediğiniz bir insana neden, e, bu kadar anlamlı bir şey, e, yani yaşatmak gibi anlamlı bir şeyi veresiniz ki yani? Yani bence dediğim gibi düşünmek zorunda değilsiniz tabii ki ama bu şekilde de düşünebilirsiniz. Arka sayfaya geçtim. Çevrende zorbalığa uğramış biri var mı? Evet demiş. Varsa ona bu konuda destek oluyor musun? Evet demiş. Ee, şöyle bir şey de var. Genelde zorbalığa uğrayanlar çevresinde zorbalığa uğrayanlar sonrasında hep destek oluyorlar. Ya belki de empatisini çok iyi yapabildiği içindir. Sence bir insan neden zorbalık yapar cevabı ne bileyim olmuş. <laughs> Bilmiyor yani. Ya bazı insanlar empatisini kuramaz. Çünkü o tarafta hiç bulunmamış zaten. Zorbalık yapmamış. Yani normal. Sence zorbalık yapanlar da zorbalığa uğrayan insanlar mıdır? Olabilir, bunu bilemem demiş. Son olarak zorbalığa uğrayan bir insan gördüğünde tepkin ne olur? Hiçbir şey, bunu ancak kendin aşabilirsin. Hiç müdahale etmem demiş.
Buraya da şöyle bir not bırakmak istiyorum. Buradaki aslında anlatılmak istenen şey şu. Hani ben işte zor, ben de zorbalık yaparım gibi hani benim başta söylediğim bir tip değil. Bu şey. E, ben kendi başıma aşabildim. Yani sonuç olarak dile ben e, evet ben artık takılmıyorum desen de içinde takılıyorsan e, sen bir şeyleri çözememişsin demektir. Yani kendi içinde halletmen gereken bir şey gibi kurduğunu biliyorum. Çünkü tanıyorum. O şekilde. Eklemek istediğim şey var mı? Yok. Diğer bir erkeğe geçiyorum. Hayatında hiç zorbalığa uğradın mı? Hayır. Ee, hiç zorbalık yaptın mı? Evet. Ee, çevrende zorbalığa uğramış biri var mı? Evet. Varsa ona bu konuda destek oluyor musun? Evet. Yani zorbalık, zorbalığa uğramamış insanlar da, şurada bir soru sormuştuk ya hani, sence zorbalık yapanlar da zorbalığa uğrayan insanlar mıdır diye. Demek ki zorbalığa e, uğramadığı halde zorbalık yapan insanlar da var. Yani sebebin ne olduğunu bilemeyiz. Ben bunu biliyorum. E, bunun sebebi daha çok birbirine haz etmeyen iki insan ve iletişim eksikliğinden dolayı da e, kurulan yanlış cümleler. Yani böyle birebir hani itme, kakma ya da karşı tarafı inanılmaz e, travma yapacak boyutta bir şey yok ortada. E, ama ba- başka bir insanda belki böyle bir sebep olmadan da hani yapabilir. Yani böyle insanlar da var. Sence bir insan neden zorbalık yapar? Özgüvensizlik. Sence zorbalık yapanlar da zorbalığa uğrayan insanlar mıdır? Evet. Ee, son olarak zorbalığa uğrayan bir insan gördüğünde tepkin ne olur cevabı? Önceden savunurdum. Hayati bir şey veya sevdiğim bir insan değilse tepkisiz kalırdım demiş. Artık böyle bir yol izliyormuş. Bu kadar. İkincisi, üçüncüye geldik pardon. Üçüncü erkek ve son erkeğimiz. Hayatında hiç zorbalığa uğradın mı? Hayır. Hiç zorbalık yaptın mı? Hayır. Ee, evet bakın olmayıp yapmayan da var. Çevrende zorbalığa uğramış biri var mı? Evet. Varsa ona bu konuda destek oluyor musun? Evet. Sence bir insan neden zorbalık yapar? Kendini güçsüz ve savunmasız hissettiği için. Sence zorbalık yapanlar da zorbalığa uğrayan insanlar mıdır? Evet. Savunma mekanizması olarak yazmış. Son olarak zorbalığa uğrayan bir insan gördüğünde tepkin ne olur? Yardımcı olmak isterdim demiş. Evet, şimdi gel geliyoruz kızçelerime. Ee, sekiz tane kızımız var. Başlıyorum. Hayatında hiç zorbalığa uğradın mı? Evet. Cevabın evetse kaç yaşında oldu? Ee, ortaokul ve lise başında. Hiç zorbalık yaptın mı? Hayır. Sana ne hissettirdi diye cevabı. Çok üzdü ve baskı yarattı. Zaten o dönemlerde kendimle ilgili problemlerle baş etmeye çalışıyordum. Üstüne bunlar ağır gelmişti.
Bu konuyla alakalı, e, şey bölümün sonlarına doğru detaylı bir konuşma yapmak istiyorum zaten. O yüzden şu anda uzatmayacağım. Bu konuyu aşabildin mi? Hayır, tam değil, bir kısmı. Aşamadıysan neden? Her insandan aynısını bekliyorum. Şüpheyle yaklaşmak zorunda kalıyorum. Bunu konuşacağım. Ee, bu da çok olası bir ihtimal. Dediğim gibi ben bu arkadaşımı biliyorum. Yaşadığı şeyler kolay değil. Çünkü gerçekten rahatsız edici boyutta bir zorbalık bu. Hani travma yaratabilecek boyutta. Çünkü yaş küçük ve sürekli, e, devam eden bir süreç var ve, e, destekleyen insan yok çevrede. Küçük yaşta olduğu için de, e, güven problemi daha temeli, temeli daha küçük yaşta atılmış. Yani küçük yaşta arkadaş olmak çok kolay bir dönemdir. Çünkü karşı taraftan çok bir beklentiniz yoktur aslında. Öyle bir zamanda çevrenizdeki insanlardan tekme yemek, e, ileride de aşması zor bir şey olabiliyor. E, dediği şey de her insandan aynısını bekliyorum. Şüpheyle yaklaşmak zorunda kalıyorum. Yani bu, bu arada küçük yaşta yaşamasanız da, şu yaşınızda olsanız da bir insan, çok güvendiğiniz bir insandan hiç beklemediğiniz bir, e, hareket ya da bir tavır gördüğünüzde, sizi gerçekten incitecek bir şey olduğunda yine bu yaşınızda bile insanlara güvensiz yaklaşabilirsiniz. Yani çok normal bir duygu. Siz de yaşıyorsanız çok normal bir duygu yani. Sana zorbalık yapanlarla tekrar karşılaşabildin mi? Evet, karşılaşmış. Karşılaştıysan ne hissettin? Onunla konuştun mu? Hayır, konuşmadım. İçimde ona karşı hoş olmayan şeyler düşündüm ve gıcık oldum. Ama hepsiyle karşılaşmadım demiş. Karşılaşmadıysan, yani karşılaşmadıkları için bu sefer de yazmış. Ee, karşılaşmadıysan, karşılaşsan ona ne demek isterdin? Kahkahayla karşılık laf sokardım. Ağır laf ederdim, gömerdim demiş. Yani, e, eğer dediğim gibi size zorbalık yapan insanla konuşma fırsatı bulamadıysanız, neden yaptığını bilmiyorsanız ve hayatınızda zorbalıklar hep üst üste geldiyse, yani her gittiğiniz yerde zorbalığa uğradıysanız bir şekilde insanlara karşı soğuyabiliyorsunuz. Yani çünkü, e, şey geliyor, tamam bu insanla da, bu insanla da oldu, bu insanla da oldu. E, hep benim, hep böyle insanlar mı var? İnsanların hepsi böyle mi diye düşünmeye başlıyorsunuz. Güvensizlik de aslında burada geliyor. Arka sayfaya geldim. Çevrende zorbalığa uğramış biri var mı? Hayır. Varsa ona bu konuda destek oluyor musun? Evet. Yani çevremde sanırım var o zaman. <laughs> Ee, arada kardeşim, arkadaşlarıyla olan şeyleri anlatınca ben de deneyimlerimi anlatıp tavsiye veriyorum. Bu arada siz de küçük kardeşiniz varsa ve yaşadıklarından, e, haberdar değilseniz bir şekilde onları hmm, Ya takip edin demek istemiyorum. Çünkü bu tarz şeyler hani onun hayatta yaşayacağı deneyimler, onu aslında büyütecek şeyler. Ama travma boyutuna gelmeden e, sizin de bir el atabilmenizi ben çok isterim. Yani eğer küçük bir kardeşiniz varsa en azından muhabbetiniz olsun ki hayatından e, haberdar olabilin. Yani çünkü üzüldüğünde insanlar anlatamayabiliyor böyle şeyleri. Özellikle küçük yaştaysa ve büyük yaştaki insanlardan zorbalık görüyorsa korkabiliyor, çekinebiliyor. Ya da zaten hani okula giderken aileden utanma gibi bir durum var ya. <laughs> O yüzden de hani olabilir. E, sence bir insan neden zorbalık yapar? Kendinde olmadığını gördüğü kişilik veya fiziksel özellikleri kıskandığı ve kompleks haline getirdiği için karşısındaki insanda baskı ve mutsuzluk e, getirme ona bir nevi güç gibi geliyor. Katılıyorum bu arada. Sence zorbalık yapanlar da zorbalığa uğrayan insanlar mıdır? Belki ama emin değilim. Büyük ihtimalle ailede baskı ve yaşadığı olumsuzlukları dışarı vurma şeklinde olabilir. Bu arada bu bence zorbalık yapan insanların e, gerçekten benim zorbalık yapan insanlar böyle bir durumdaysa gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü ailede baskı ve yaşadığı olumsuzlukları dışa vurması demek o çocuğun da aslında ya da o insanın da yardıma ihtiyacı olduğu anlamına gelir. Yani o da zor bir durum yani. Tabii ki o şekilde dışa vurması doğru değil ama e, öğrenilen şeyler var. Özellikle küçük yaşta işte öğrenilen davranışlar var. E, siz bir çocuğu hoşlanmadığınız bir şey varken sürekli bağırarak, azarlayarak, cezalandırarak, hatta belki şiddet göstererek eğitmeye çalışıyorsanız e, o insan da mutlaka çevresindekilere bunu uygulamaya çalışacaktır. Yani hoş bir şey değil. O yüzden daha küçük yaşta e, doğru yollar izlemek gerekiyor çocuk yetiştirirken. Çünkü sonrasında çevresindekilere işte bu şekilde dışa vurabiliyor. İki taraf da mutsuz olabiliyor. Son olarak zorbalığa uğrayan bir insan gördüğünde tepkin ne olur? E, net destek olurum ve onun çevresindeki kötü insanları savarım. Yanında olurum ve gerekiyorsa kavga ederim, savunurum onu. Eklemek istediğim bir şey var mı ya da? Ben keşke herkes birbirine saygı, duy- saygı duysa ve olduğu gibi kabul etsin. Ben keşke... Bir dakika, <laughs> bir daha okuyacağım. E, bence keşke herkes birbirine saygı duysa ve olduğu gibi kabul etse, yargılamasa demek istiyorum. O zaman bu bu ülke çok farklı olurdu. Okulların, öğretmenlerin bu konuda devreye girip destek vermesi çok önemli bence. Çünkü büyüklerin desteği olmadan olmuyor. Bu konu da çok önemli bu arada. Ee, öğretmenlerin e, öğrencileri takip etmesi ve öğrencileri e, barıştırmak isterken öğretmenler de zorbalık yapabiliyor bu arada. Mesela atıyorum zorbalık yapan çocuğu sınıf içerisinde rencide ederek onda aslında bir travma bırakabiliyor. Burada da öğretmenin kesinlikle çok önemli bir rol olduğunu ben de düşünüyorum. Yani öğretmenin de iki tarafı da rencide etmeden, iki tarafı da aslında sınıf önünde değil de baş başa bir şekilde, iki tarafı birbirini anlayabileceği bir şekilde. Çünkü sınıf önünde olduğunda yine o çocuklar kendileri gibi olamayabiliyorlar. Hani e, şey yapabiliyorlar yani dikkat çekmek, ilgi toplamak istiyor olabiliyorlar yani. Öğretmenler ve aile büyükleri bu konuda çok önemli. Ya da aile büyüklerinde de şöyle bir şey de var. Mesela ben zorbalığa uğrayan bir çocuğum. Benim annem oraya gittiği zaman o küçük çocuğu bana zorbalık yapan ya da kişiyi e, azarlamaması gerekiyor. Yani bilmiyorum, her olasılık için söylediklerim e, doğru cevap olmayabilir ya da ama siz işte dediklerimi kendinize göre e, uyarlamaya çalışın.